Gökyüzüne bakın. Orada sadece parlak noktalar, sadece yıldızlar yok. Belki de o ışıklar, bambaşka hayatların pencereleri. Şimdi size bir yıldızdan bahsedeceğim. Adı Gliese 12. Bizim güneşimizden çok daha küçük, daha sönük bir yıldız. Ama etrafında taşıdığı ihtimal kendisinden çok daha büyük. Çünkü etrafında dönen bir gölge var. Bizim güneşimizden çok daha küçük, daha sönük bir yıldız. Ama etrafında taşıdığı ihtimal kendisinden çok daha büyük. Çünkü etrafında dönen bir gölge var. Bir gezegen. Adı Gliese 12b. Bu keşif neden bu kadar heyecan verici biliyor musunuz? Çünkü bilim insanları bu yeni dünya için neredeyse tek bir ağızdan şunu söylüyor. Bu gezegen dünyaya inanılmaz derecede benziyor. Boyutu hemen hemen dünya kadar. Ne gaz devleri gibi devasa bir cehennem ne de Plüton gibi donmuş bir mezar. Tam kararında bir boyutta, dahası var. Gliese 12b, kendi güneşine yani yıldızına ne çok yakın ne de çok uzak bir yörüngede dönüyor. Bilimde buna yaşanabilir bölge diyoruz. Yani bir gezegenin yüzeyinde sıvı suyun var olabileceği o sihirli aralık. Su ne tamamen buharlaşacak kadar sıcak ne de tamamen donacak kadar soğuk. Kısacası hayatın filizlenmesi için en temel şartlardan biri burada sağlanmış olabilir. Hayatın başlayabileceği o hassas sınır çizgisi üzerinde duruyor. Ama bir saniye duralım. Benzemek ile aynı olmak arasında dev bir fark var. Sonuçta basketbol topu da yuvarlaktır ama karpuz değildir. Önümüzde cevaplanması gereken çok kritik sorular var. Gliese 12 bir kırmızı cüce yıldızdır. Bu tür yıldızlar küçük ve sakin görünseler de aslında oldukça öfkeli olabilirler. Zaman zaman uzaya devasa alevler püskürtürler. Şiddetli radyasyon patlamaları yayarlar. Eğer Gliese 12b'nin gezegeni bir kalkan gibi koruyacak kalın ve sağlam bir atmosferi yoksa, yıldızının bu öfkesi onun göğünü, yani atmosferini söküp almış olabilir. Ve işte geldik en can alıcı soruya. Orada hava var mı? Gliese 12b'nin bir atmosferi var mı? Çünkü eğer atmosfer yoksa sıvı su da yüzeyde kalamaz. Nefes de yoktur. Ve hayat için beslediğimiz umut da yoktur. O zaman bu gezegen sadece radyasyonla kavrulmuş, çıplak bir kayadan ibaret kalır. Peki ya varsa? Ya tüm bu olumsuzluklara rağmen o gezegen kendine ait bir gökyüzü, bir atmosfer oluşturmayı başardıysa? Düşünsenize, bulutları, rüzgarları, belki de okyanusları olan bir dünya. Ya da daha da ötesi, bize benzeyen veya benzemeyen, o gökyüzüne bakan başka gözler varsa. Şimdi beni iyi dinleyin. Biz buradan, bu küçücük mavi noktadan merakla gökyüzüne bakıyoruz.
Ama belki de evrenin başka bir köşesinden, Gliese 12b'den ya da bilmediğimiz başka bir yerden birileri de tam şu anda bize bakıyor. Gliese 12b bu yüzden sadece bir gezegen değil, o bir ihtimal. Bir fısıltı kadar sessiz, bir sır kadar derin bir ihtimal. Bize şunu hatırlatıyor: bazen aradığımız cevaplar, aradığımız hayat gökyüzünde yazılıdır. Ve belki de ev sandığımız bu yer, sandığımız tek ev değildir. Evrenin başka bir yerinde, başka bir yuvamız daha olabilir. Bu düşünce bile insanın ufkunu genişletmeye yetiyor, değil mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni keşiflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.